Oo yine hain güzel.
E sonunda ya. Sonunda.
Hmm.
Osman yine geldi lan ikimize.
Güzel güzel. Aynen.
Ki- kimin sesi yansıyor?
Bak bana vurdu.
Yansıyor mu?
Ya şey ama ne o?
Hilmi nasıl senin cosplay'in?
Ne
Biri benim yerime Türkçe konuşabilir mi lütfen?
Ben masumum, hainler beni bulsun.
<laughs>
Hilmi sesi yankılanıyor.
Ben Hilmi gibi oynayacağım bu el. Hilmi gibi. Biraz Melihcan, biraz Osman. Üçünü kombolayacağım.
Discord'da sus, kendini kapatırsan bir şey olmaz.
Hilmi?
Hmm.
Ah şeymişim, Discord'da ben susturmamışım kendimi o yüzden.
Şimdi sandık açsak ama sıhhiyeciyim desem.
Üşeniyordum yapmaya.
Bir dayak attı ya.
Bakın. Aha. Ne?
Sesim kapalıymış ya. Açıkmış gibi düşündüm yani.
Ya isimler nasıl açılıyordu? Kapatmış.
Ben çağırabilir miyim abi?
Alt.
Ha.
Ha ne oldu? Taş var elimde.
Bölüşebiliriz Yağmur.
Bundan iki tane çıkmıyor mu ya?
Seni...
Bölüşebiliriz dedim işte ya.
Ha.
Ne, ne oluyor lan?
Abi tam eşya alacak bir vuruyorum alamıyor. Eşya alacak bir vuruyorum alamıyor.
Abi, Suat abi sana büyü yapayım mı?
Kardeşim yap bakayım bana.
Çaldım Osman'ın şeyi.
İtem çoğaltma büyüm var mı? İtem çoğaltma.
Bir dakika bir dakika Suat.
Bak hop bir, bir tane hop bir tane daha.
Onu Hilmi yapar anca.
<laughs>
Suat
Evet evet.
Yapamam.
tire, şey ticaret aç, ben sana yapayım onu.
Kımıldama.
<laughs>
<laughs>
İtemi yere atıyor gibi
Onu bana ver.
Şuradan hemen bir orayımızı yapalım.
yap ama
Aynen. <laughs> Evet basma.
Kardeşim bir dakika çekilir misin? Şu demiri
enter'a
Metin abi sana büyü yapayım mı?
tam alnını
basma, sonra ticarete koy,
Tic-
silerken bir basayım şunu.
sonra kabul yap.
ticareti açarken yere at.
<laughs>
Bakalım abi şuradan hemen.
Suat ben sana güveniyorum ya.
Hilmi canın yarıdan az kalmış.
Niye? Ya görev tamam.
Hain Melihcan bu arada, doktor hain.
Güveniyorum.
Hilmi canın yarıdan az kalmış.
Diğer
Hmm, üst taraf.
Şey Melihcan beni
doktor da benim, Melihcan hain bu arada.
Görev ne?
dövüyor da.
Görev ne?
Şu an bakıyoruz Osman kardeş.
Hepsinden yedi tane.
Sen niye böyle bir sordun durduk yere şimdi?
Yani ne demek lan görev ne diye sordum, Allah Allah.
Hepsinden, hepsinden yedi tane. Gelin şey açalım.
Bilmiyorum ya, bir durduk yere böyle
Ee,
Ya inanmıyorum.
bir celallendin gibi.
Laboratuvar açalım direkt bence ya.
laboratuvar açalım mı abiler? Direkt
Her şeyden yedi tane.
Direkt aynen doğru diyor.
Aynen aynen.
Laboratuvar açalım direkt.
laboratuvar.
Yo birinden altı tane.
Aa şüphelendim. Şüphelendim be abi senden. Timur abi.
Ne yapıyoruz şimdi gençler?
Aa, şimdi, aha ben buldum. Kabloyu gördüm kardeşim. Ben gider.
Kaplı. Aha. Sen sol tarafa git abi sen.
Tamam, ben sol üstte gidiyorum ben.
Sen git abi.
Tamam sen git. Tamam ben
Ben sol üstteyim.
Ben çapulcu gibi geziyorum burada.
ben şuradayım abi. Ben ben kapıda bekleyeceğim bu arada.
Arkamda bebekler. Ben de sol tarafa gideyim.
Bur- burası bende.
Tamam.
Tamam Hilmi. Sen git Hilmi buradan.
Yo yo ben şu tarafa Timur abi gitsin.
Gideyim mi? <laughs>
Abi orada
Nerede abi diğeri?
Nerede bu?
çapraza gideceksin.
Sağda.
Hayır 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 hayır.
Sağda mı?
Üste üste bak şuradan gideceksiniz. Biri sola biri üst çapraza gidin.
Yok abi yok, üç tane zaten ya, bitti. Kandırıyor
Kanki bir
Bu tarafta mı?
Suat.
tanesinde bir tanesinde.
Bu tarafta.
Lan görmüyor musun kabloyu? Bak solumda var değil mi iki tane. Çapraza gidiyor.
Sola giden birisi gitti oraya. Sadık gitti oraya.
Tamam o zaman.
Beni kandırıyor ya, şuna bak. <laughs> Hain sensin Suat. <laughs> Bu kadar acele ettiğine göre. Ben hırsızım bak, benimle oynayabilirsin.
Çekil lan kodum. Kodum.
Suat.
Hırsız mısın gerçekten?
Aynen aynen.
So soğan.
Ya oyunum dondu ya.
<laughs>
Durma abi, dur sana basacağım.
Abi Osman bu ikisinden şüphelen ha. İkisi de acele etti biliyor
Evet abi.
<laughs>
musun? İkisi de acele etti.
Fazla fazla hırslı davrandılar
Selamünaleyküm.
Dur bir dakika.
abi.
Aynen.
Dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika.
<laughs>
Dur Hilmi kaçma, gel buraya gel.
Ya ya ya.
Gel buraya gel, gel buraya. Hilmi gel buraya.
Abi bir dakika.
Gel buraya, gel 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 gel.
Suat bir şey söyleyeceğim. Dur dur.
Lan niye vuruyorsun Melihcan?
Ha vur Suat'a bak.
Dur dur vurma. Gel buraya, gel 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 buraya gel.
Hilmi mi?
Abi bir şey açıklayacağım.
Hilmi mi? Hilmi mi?
Dur.
Hilmi mi?
Hilmi Hilmi Hilmi'ye vurun, Hilmi'ye vurun.
Vur. Bekle lan, ben değilim. Dur diyorum. Dur açıklayayım dur.
Abi Osman'ın canı, canı çok az.
Dur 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 dur. Dur o zaman, dur o zaman, dur o zaman.
Abi öldüm oldum ben ya. Lan dur dur.
Dur lan.
Vur.
Ya Suat hain, Suat hain bak bana vuruyor.
Bıraktım bak, bıraktım bıraktım. Ya öldürürüm işte böyle.
Abi düşürdü beni Melihcan ya.
Hayır canın az, bana vurdu.
Birbirinize vurmayın abiler, ne yapıyorsunuz burada?
Lan elimi.
Heh. Dur abi bir dakika.
Abi kim dövüyor?
Kaldır abi Osman.
Dur kaldır kaldır kaldır.
Ay canımızı toplayalım, uzaklaşalım.
Dur Osman
Buradakiler
Ya
sana basacağım.
gelmeyin bak.
Osman sana basacağım, dur.
canın az, canın az.
Gelin gelin gelin.
Öldürürüm seni şimdi. Beni öldürdü,
Gelin gelin.
Gel bas.
içerideyim, beni öldürdü.
Gel gel. Gel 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 bassana
Beni öldürdü.
Hilmi dur bak.
oğlum. Niye basmıyor?
Harbi öldürürüm seni Hilmi.
Abi Berkay vurdu.
Labın içindeyim, beni öldürdü.
Berkay öldürmüş.
Hilmi seni öldürürüm Hilmi.
Berkay'a bas.
Kim kimi lan? Kim
Beni
Ya birbirinize
kimi koparıyor lan?
beni kaldır, beni kaldır.
Seni kaldırmam lazım.
Ya niye vuruyor niye?
Sen hainsin, sen
kaldırdım abi, kaldırdım kaldırdım.
Kaldır beni kaldır, kaldır beni kaldır.
hainsin.
Abi Suat beni öldürüyor.
Kaldırdım abi, kaldırdım.
Abi hain, dur dur
Ya öldürmeyin.
Beni
hain Timur abi hain.
Abi öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin.
öldürdü Suat. Bak Timur abi.
Öldürmeyin. Abi vurmayın birbirinizi, vurmayın.
Aa, böyle oynayacaksın ya bak tam üç I Q ha.
Beni de öldürdüler abi. Bana da bir yardım.
Se seni de kaldırayım.
Timur abi.
Suat, Suat, dur.
Abi bak
Suat, Suat,
Ha
şırıngam var.
dur, dur.
dur dur.
Suat, Suat, dur, dur.
Evet abi, evet abi.
İlerle biraz, ilerle biraz, ilerle biraz.
Tamam abi tamam. Bak ben hırsız sanıyor beni, tamam mı?
Anlatacağım ben sana, dur.
Evet abi.
Ben bilim insanıyım, seni kaldırayım mı? Bak ben şeyim ha, direkt hainim. Kaldırayım mı seni? Söz kaldıracağım bak.
Abi ben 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 hırsızım. Beni kaldırmana gerek yok.
Ya bak gerçekten hırsız değilsen kaldıracağım Suat.
Abi gerçekten hırsızım. Ben beni kaldırmana gerek yok. Size oynayacağım.
E tamam, Hilmi de hırsızım dedi ama.
Abi Hilmi yalan söylüyor. O yüzden kaçıyor zaten. Ortaya çıkacak diye.
Bak kesin mi? Suat.
Evet abi kesin bana güven ya.
İfşa etmeyeceksin ama.
Yok tamam etmeyeceğim.
<laughs> Vallahi inanmadım sana ama bilmiyorum.
Abi gerçekten bana inan bak ya, bana güven ya. Ama ben şu şırıngayı sana basayım, sen masumsan beni ifşalarsın diye korkuyorum ben ya. Gel abi.
Bas.
Tamam. Daha gözükmedi bir şey. Ben bastım masum çıktı diyeceğim sana.
Tamam.
<laughs> Timur abi.
Suat, Suat.
Efendim abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Suat.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, şey, e, Sadık üç kişi kes.
Evet abi.
Bak.
Aa, bana, bana niye saldırıyorsun abi?
Kesek mi sen de?
Gel gel abi.
<laughs>
Abi gel abi gel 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 gel. Gel gel gel. Kaçma gel kaçma.
Gel bir konuşacağız ya.
Abi hayır.
<laughs>
Ayı var burada. Ayı var bak burada ayı var.
Hırsız mısın Suat? Kesin doğruyu söyle.
Abi gerçekten hırsızım. Bak sana baktım neyin olduğunu görmek için ya.
Tavşan ayıdan korkmaz.
Helal lan ya.
Ya, şey bırak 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 gitsin rol çalsın bari.
Abi ifşalarım bak, ifşalarım sizi bak.
Yalnız ben öldüm ha Sadık.
Aa.
Ben öldüm.
Aa ben de ölüyorum lan. Lan ben de ölüyorum.
Sadık bırak bırak sal onu sal onu. Sal onu öleceğiz.
Abi bak.
Sal onu sal.
Hey, Timur abi. Scientist. Timur abi scientist. Timur abi scientist. Cidden scientist.
Scientist?
Seni kaldırabilir.
Şey bil, bilim insanıyım ya. Suat bekle de kaldırayım seni. Bak kesin bilim insanıyım ya.
Abi, abi, abi ben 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 hırsızım diyorum, hırsızım ya.
Hırsız.
Tamam işte olsun kaldırırsın.
Bu, bunlar bu arada oyunda hırsız yok büyük ihtimalle ya.
Dert etme abi ya.
Suat e, hırsız değilsen vallahi gönül koyacağım şu an sana.
Abi bendesin, bendesin.
Bir şey diyeceğim Timur. Ee, diğeri kim? Suat.
Efendim.
Suat da Timur.
E,
Osman büyük ihtimalle hain.
Tamam.
O- Osman'ı Os
Demin tavşan olarak tavşan olarak eve geldi. Benimle konuşmadı.
Şimdi planı söylüyorum arkadaşlar.
Baltasından tanıdım. Sonra demin beni gördü, yeni görmüş gibi davranıyor.
Tamam. Osman mı dedi?
Kim o?
Evet evet, altın baltası vardı.
Osman hiç cevap da vermiyor.
Sonra tekrar geldi. Vermiyor evet.
Osman?
Osman niye, niye cevap vermiyor?
Gülüyorum abi.
Sürgün edin, sürgün edin, sürgün edin.
<laughs>
Osman'ı sürgün edelim.
ben bence de edelim edelim.
Lan niye sürgün ediyoruz? Hiçbir alakası yok. Sürgün ederseniz satarım bu oyunu bak. Çok pis satarım.
Niye cevap vermedin?
Osman'ı sürgün et. Et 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 et.
Onu söyle. Niye
Bak planı söylüyorum
Ya
cevap vermedin?
arkadaşlar.
Allah aşkına et ya.
İlk uçakta ben kaçar, tamam mı?
Ne var ya?
Hainlerle anlaşıyoruz.
Aç.
Niye cevap vermedin?
Ondan sonra masumlardan intikam alıyoruz.
İki saat sana dedim yemek verirsen konuş dedi.
Bak şimdi.
Ay
<laughs>
Abi drop geldi ya.
konuşursan yemek veririm dedim falan filan.
Ey. Bir dilin dolandı birbirine.
Canını da doldurdu bir de geldi yemek yedi canını doldurdu. Birine saldırmış. Biri ölmüş.
Hmm. E o
Beni Melihcan
Ya da
zaman Osman?
düşürdü zaten. Beni Melihcan düşürdü.
Melihcan'la siz birbirinize mi girdiniz?
niye sen kalktın o zaman? Nasıl kalktın? Nasıl kalktın? O? Nasıl yaşıyorsun? Hesap ver. Melihcan nerede?
Kaldırdılar çünkü Sadık. Sadık sen kaldırmadın mı beni?
Hmm.
Melihcan nerede?
Osman, ben oyu Osman'a verdim. Atmak istiyorsanız ben varım.
Kaldırdım abi ben.
<laughs>
Ben de vermiş.
Sen bir gel lan buraya. Sen nasıl oy veriyorsun bana?
Canım az, canım az. Osman canım az bak, canım az, sakın vurma.
Niye niye bana oy veriyorsun? Niye bana oy veriyorsun?
Çekil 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 çekil, kaldırırım oyu, çekil. Bak.
Hadi vur, hadi yiyorsa vur. Ben de vururum.
Ya çekil çekil. <laughs> Heh.
Bana güvenene turta veririm.
Tamam. Bana versene Yağmur, ben sana güveniyorum ya.
Ben sana <laughs> güveniyorum ya var.
İkinizi de vermeyeceğim.
Yağmur ben şu an canım çok az ya. Vallahi versen ne güzel olur biliyor musun? Böyle fullenirdi ya.
Osman git. Osman git.
Keşke benim olsa o turta.
Ne var ya?
Git buradan Osman.
Öldür de öldüreyim Osman'ı, alayım.
At, at ya, at ya.
Öldür, öldür. Öyle vereyim.
Ya Osman ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Yo, Yağmur.
Arkadaşlar dövüşmeyin arkadaşlar.
Dövüşmeyin, dövüşmeyin.
Ben düştüm.
Kavga etmeden
Beni beni kaldırana turta veririm.
kavga etmeden
<laughs> Ya beni
Kosti
dövüşün, durun.
kaldır.
dur kardeşim, dur kardeşim Kosti. Osman hain bu arada.
Sadık beni kaldır.
Turta versene Yağmur bana.
Hayır abi, hayır değilim ben ya.
Bu arada Suat hain sanırım.
Ben hain değilim.
Al Suat.
Beni kaldır.
Al turta.
<clears throat> Ya
Osman abi
Teşekkür ederim.
sen kaldır beni.
sana güveniyorum.
<laughs>
Ya <laughs> yarım saatte canımı doldurdun ya.
Ben kaldırdım.
Ay Yağmur senin de canın az bu arada. Düştün kalktın.
Hayır,
Hala vuruyor bana. Ben kaldırdım seni.
Şunu pişirelim ya.
Ya şeyimi aldın.
<laughs> Ha şöyle ya. İlk uçakta ben kaçacağım ya.
Benim de canım gitti.
Hmm.
Ben söylüyorum ya, Suat hain. Haberiniz olsun.
Şunu da alalım. Bir tane de kamp ateşi yapalım.
Bence de Suat hain. Birbirimize güvenmemiz lazım Osman.
Yalan yalan söylemeyin arkadaşlar.
Evet.
Yemek var mı sizde ya?
Direkt bana niye inandılar ki?
Ba
Bak direkt bana inandılar ha Osman.
Yemek var mı sizde ya?
Çünkü Suat hain çünkü ya.
Evet.
Ben ölüyorum Suat şey
<clears throat>
Sorgular normalde.
e, yemek var mı?
Al yemek attım,
Yok
Al sağ ol ya.
bizden
hainsin.
Sağ
olacaksın tamam mı? Suat'a güvenme, bizden ol.
Sen hainsin.
Osman bu gelip geçip vurmayın. Böyle delilendiriyorsunuz beni ya.
Bak bak hiç konuşmuyor Suat bizde.
Ha space'e space'e basmayı unutmuşum ya.
Telsizden konuşuyor. Kimle konuşuyorsun? Kimle konuşuyorsun?
Şöyle yapalım. Bunu pişirdik. Ha ben kamp ateşi yapacaktım ya.
Görev ne bu arada? Ben hiç göreve bakmadım.
<clears throat> Şöyle yapalım. Ha. Uçak geldi, ben kaçar.
Hadi görev yapalım ya.
Ne geldi? Kaçma mı? Yok, drop geldi.
Nereye gidiyorsun Suat? Nereye gidiyorsun Suat?
Bana bak, şansımız deneyelim. Bana gelin.
Onu aç da sana bir saldırayım ya.
<laughs>
Gelin gel gel gel. Bana, bana gelin.
Şunları alalım arkadaşlar.
Geldim
Gelin bu tarafa gidelim.
Bunları pişiririz.
kardeşim.
Gerçekten masum
Yiğitcan abi bak, ta
Bir can, can,
olan.
laboratuvardan buraya kadar uçtu.
can bulmam lazım ya.
Ya bu uçak nerede kaldı?
Bu arada Berkay nerede Kosti?
Kaçta geliyordu bu uçak ya?
Berkay, onlar ölmüş, birbirlerini yemişler
Uçak kaçta geliyordu?
Geliyor da yok.
aşağıda ya. Hepsi birbirini yemiş. Bak şu
Allah Allah.
Ya çok
laboratuvarın önüne bakın.
Melihcan da yok.
Orada izdiham yaşandı.
çok çok değişik bir çok değişik bir oyun oluyor ya.
Gittiler
Ben
Hmm, bakalım görevlere. Parçamız var değil mi? Şunu yiyelim. Heh. O, orada bir dövüş var. Dövüş var. Dövüş var. Dur boş verin boş. Aa, dövüş, yardım edebiliriz ya. Dur bakayım. Alo, orada kavga var. Kim o? Alo, ses ses. Ulan kavgayı kaçırıyorum ya. Ses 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 ses. üç dakika mı var? Tamam. O zaman canları fullleyelim. Şunları alayım. Geleceği garanti değil mi ya? Green inşallah gelir kardeşim, öyle deme ya. <laughs> Gelmezse biraz nane yeriz yani. Burada biri birini dövdü bu arada. Küt küt diye ses geldi de. Benim bir tuzağa ihtiyacım var şeyin orada. Ee, uçağa gittiğim zaman. Birisi geldiğinde öldürmem için.
Bak burada biri var, bir şey açtı.
Kim var burada alo?
Osman ben varım da sen hainsin.
Ne haber? Neredesin sen?
Oho, nereden buldun onu?
Gelsene şöyle.
Onu nereden buldun?
Sen neredesin önce gel bakayım böyle bir.
Onu nereden buldun?
Sen bir yanıma gelsin, seninle bir kesilecek hesabımız var. Açım ben, bana yiyecek var mı?
<laughs> Abi ben sende var da sana güveniyor, güvenesim gelmiyor ya.
Açım ben, acımdan ölüyorum. <laughs> Kanka hiç yok yemeğim, bak ölüyorum. Doktor olan görür.
Emin misin
Bir tane versene.
Melihcan.
masum olduğuna?
Bir tane ver, canım azalmasın bari, bir tane ver.
Aa, Melihcan dirilmiş geri.
<clears throat> Oo.
Melihcan. Ses ver Melihcan.
Melihcan hain olarak dirilttiniz. Siz hainsiniz.
Siz kim ya?
Siz kim Allah aşkına ya? Siz kim ya?
Bil, bilmiyorum ki.
<laughs>
<laughs> Siz hainsiniz ya.
Aa bak bak. Bak bak atıyor mayınları falan atıyor.
Adam neler atıyor lan, neler atıyor. Suat yemek ver bana, canım gidiyor, canım gidiyor. Bir tane ver, bir tane.
Yerde bak, yerde yerde. Yerde var.
Lan ne o yemek, o yemek mi?
Alamıyorum.
Yerde var, yerde.
Canım azalsın. Bir tane böğürtlen ver.
Bende yok ki, şaka yaptım ya.
Yemiş.
Al al Osman al al al.
Ya sen var, sen nasıl bir delikanlısın ya.
<laughs>
Suat seni öldüreceğim ben.
İşte böyle. İşte böyle.
Ay oy oy oy, roket sıkıyor.
Ne?
Melih
Kim
Roket ne lan?
roket, <laughs> roket sıkıyor bana Melihcan.
kime sıkıyor?
Şunu alalım ha.
Suat neredesin?
Yağmur tuzak kurdu buraya.
<laughs> Hayır kurmadım.
Bunlar hain, ben sana söyleyeyim bu ikisi.
Kim?
Kim hangi ikisi?
<laughs> Onu da aldım.
<laughs> Bana vurma.
Aa, tuzak kurmuş
Aa, tuzağa düştü biri.
<laughs> Suat kurdu onu.
işte buraya.
Ben kurmadım. Yalana bak, yalana bak.
Sen kurdun Yağmur.
<laughs>
Yağmur sen kurdun, gördün bunu.
Niye yalan söylüyorsun Osman? <laughs> İşte Suat kuruyor yine.
Kim? Melihcan hain. <laughs> Yağmur Melihcan Suat'ı işaretliyor. Suat hain diyor. Dur dur öldürme, Suat'ı öldürelim.
Aa.
Ya bu kadar ucuz numara gerçekten yani.
Suat'ı öldürelim.
Sürgün edelim, sürgün edelim.
Abi sürgün et, sürgün et. Melihcan sürgün et. Ben Suat'a oy verdim.
Bir tane
Abi şaka mı
Melihcan
daha lazım.
yapıyorsunuz? Abi şaka yapıyorsunuz herhalde.
Suat'ı sürgün et.
Bu ne?
Sürgün et, <laughs> sürgün et. Gel buraya, gel buraya. Kaçma. Kaçma.
Abi şaka mı yapıyorsunuz? Vallahi çıldıracağım artık. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya.
Düştü.
Abi hiçbir şey demiyorum size.
Ne oldu?
Beni öldür, ben terk edeceğim ya.
Ne oldu? Anlat. Dur bir dakika. Melihcan dur. Şu anlat, sen ne yaptın bak hele.
Abi şu adama mı inanıyorsunuz gerçekten? Şu adam ölmüş
Sen Melihcan mısın?
Dur dur bir dakika.
gelmiş, bu adama mı inanıyorsunuz ya?
Abi kendini kendini açığa çıkar o zaman ya, anlat ne yaptın?
Ulan bu adam, size mantıklı bir soru soruyorum. Şu adamı birisi...
Oha.
Siz hak ettiniz, ölün ya. Vallahi öldürsünler sizi ya.
<laughs> Yağmur kaldı be.
Kaldırayım mı?
Ben masumum ya. Düz masum harbiden.
Melihcan'ı düşürdüm.
Ben masum değilim ama.
Bir dakika bir dakika. Sen ne yaptın Suat bir anlatsana bana be.
Ben, sen hainsin büyük ihtimalle. O yüzden sana hiçbir şey anlatmayacağım ben.
Sen anlatsana ben bu. <laughs> Tamam gel kardeşim. Melihcan'ı öldüreceğim ama.
Sen masum musun? Masum musunuz siz?
Ben masumum.
<laughs> Evet.
Biz gidip yer ısınalım ya.
Bu arada Kosti ile şey Timur hain.
Kosti ile Timur mu? Şu kapıyı açınsana ya, ben bir ısınacağım ya.
Evet.
Ben Timur abiye sattım Suat.
Biz, bizi dövdüler.
Neysin sen? Hırsız mısın? Hmm.
Hırsızım diye şey yaptı ama. Sonra dedi ki Suat'ı kandıracağız dedi.
Hırsız.
Suat'ı öldüreceğim ben dedi Osman. Ben dedim yapma etme. Olmaz öyle şey. Hiç şey yapmadı, dinlemedi beni.
Hmm, anladım. Uçak gelmedi ya. Uçak gelmedi ya. Hmm, mecbur gene masumlarla iş yapacağız. Tüm plan battı vallahi. Şuradan çiçeğimiz şeyi de arttıralım. Şöyle yapalım ha. Ya onlar da bizi kandırıyor. Kandırsınlar. Olan oldu zaten. on on üç dakika kaldı. Daha birinci görev duruyor ya. Vallahi önüme gelene giresim var şu anda.
Sen hırsız mısın Suat?
Ee, duruma göre değişir.
Ben hain değilim. <laughs> Bu arada şu asker yeri, ben askerim. Suya girmeseydin iyiydi.
Asker misin?
Evet.
Burası su değil ya. Baksana bura bak, hiçbir şey götürmüyor bura.
A değil mi?
Yok burası şey.
Aa, iyiymiş.
Aa elektrik. Ayda ikinci göreve bak da direkt kaybettik ya.
Yok yok, direkt hainleri öldürelim ya. O şey Osman diyorum.
Aa, olur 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 gel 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 gel.
Neydi? Timur işte silah yerini açalım. Bir kişi daha lazım. Osman'ı sağ, aa şunu alalım.
Tamam. Telsiz ben de alayım. Onları bulup öldürmemiz lazım bu arada.
Osman?
Ses ses ses.
Telsizde yokmuş. Bende kamp ateşi var.
Ha burada ha, drop sandım şunu.
Senin rolün ne? Rolün ne senin? Gerçekleri konuş.
Benimki ben ben masumum. Düz masumum ben.
Hmm, çok şüpheli.
<laughs>
Çok fazla düşündün.
Ee, ev nerede? Tabela göre. Burası değil, burası değil, burası değil.
Hırsızsın değil mi?
Hayır hayır masum ben gel.
Ev yukarıda, ev yukarıda. O ayıya dikkat et de.
Hmm.
Ama iyi dövüyorlar ha. Osman'ı düşürmüşlerdi. Osman'ı zor kandırdı.
Onların canı da çoktur şimdi ya.
Allah çoktur. Bayağıdır görmüyoruz.
Drop geldi mi arkadaşlar yine?
Doldurmuşlardır. Görev yerini de bulmuşlardır.
on saat on oldu bak drop saatleri. Yine bugün bir şeyler yaptılar geldiler.
Şey yapalım. Meydan savaşı yapalım.
Meydan dövüşü.
Bence üçe iki alırız ya. üçe iki alırız bence. Yok mu güzel.
Ben genelde takım arkadaşlarıma vurduğum için bana pek güvenmeyin. Canın yoksa şunları al. Oy.
Şunları alalım. Bunlardan ne güzel medkit olur ya. Herhalde tek çaremiz onları öldürmek Yağmur.
Suat abi, Suat abi gel, Suat abi, Suat abi.
Evet, on dakika var çünkü.
Geldim kardeşim. Geldim geldim geldim.
Osman!
Lan! Ne oldu ne oldu?
Suat abi.
Ne oldu lan?
Osman?
Ne oldu ne oldu?
La bize niye sıkıyorsun?
Bak Melihcan abinin cesedini çal. Melihcan abinin cesedini çal.
Aa Yağmur düştü. Gel gel
Şunu al,
La bize niye
Yağmur düştü.
şunu al.
sıkıyorsun?
Yağmur düştü. Gel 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 gel. Yağmur adam.
Hayır hayır.
Yağmur adam.
Çaldın mı? Abi çalmamışsın.
Ne oldu lan?
Osman sizdenim. Beni bırak sizdenim. Bize yanıma gelsin diye yaptım. Düşür düşür Kosti'yi.
Tamam.
Heh.
Tamam.
Düşür Kosti'ye vur.
Osman güvenme, hırsız, hırsız o.
Tamam.
Osman Kosti'ye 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 vur.
Kim hırsız?
Kosti'ye vur. Kosti'ye vur.
Kim hırsız?
Ya Suat'a inanma, Suat hırsız.
Kim hırsız?
Çekil ben de.
Abi bak Melihcan abi bak Melihcan abi çal bitecek oyun. Melihcan abi çal bitecek oyun. <laughs> Abi bak öldürür seni.
Sen kim öldürüyorsun lan? Sen kim öldürüyorsun lan?
Keşke öldürseydik Suat'ı ya.
Sen kim öldürüyorsun
Aa öldü.
Suat benim rolümü çalıyor.
lan?
Hadi be. Suat, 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 Suat sana var ya çok uyuz oldum Suat.
Timur ölmüş mü?
Ulan ne güzel çevirecektim seni ya. <laughs>
E bir dakika, ne
<laughs>
Ya
oldu şimdi? Ben,
Allah.
Ya ya Suat Allah aşkına niye inanmadın?
Ya Timur abi ben sana planımı anlatıyorum bak. Timur abi, Timur abi beni dinle, beni dinle.
Tamam.
Ben sana planımı anlatacağım abi.
Heh, tamam, heh.
Ben bak geçen elden çok sinir oldum.
Evet aynen. Heh.
Niye sinir olduğumu söyleyeyim.
Tamam.
Bak oyunun tadını kaçıran bir olay var. Bundan sonra yapmayın, herkese söylüyorum.
Hı.
Abi oyun başında o kadar çok vuruyorlar ki bir de mesela hain hırsız geldiği zaman ekstra sıkıntı oluyor.
Evet.
Yani
ben
Evet, evet, doğru,
canımı
hırsız ve hainken yapıyorum
doğru.
yani canımı toparlamaya çalışırken olaylar oluyor hızlı hızlı, birbirleriyle tartışıyorlar falan.
onu yalnız.
Ona çok öfkelendim geçen elden. Bu el dedim ki ben
Ben ha- hain, hainken vurdum evet ben de hainken vurdum.
Evet, ben de
ya
<laughs>
hainken yaptım.
size, hani size bir kişisel olarak demiyorum.
Hatta
Herkes yapıyor bunu. Ondan sonra dedim ki bu el görürsünüz dedim. Ben uçağı bekliyordum, tamam mı? Harbiden size oynayacaktım. Masum olarak uçak gelmedi şansınıza.
Ya tamam işte ben seni hain çevirecektim ya. Sen hı- hırsızım deyince Melihcan'a döndüm, Melihcan'ı çevirdim.
Bak bir şey diyeceğim Yağmur, ne oldu biliyor musun?
Yani.
Suat masum.
hırsız kimdi ki?
Suat e, şeyleri, hainleri hırsızım diye kandırdı. İnandılar. Onlarla beraber geziyor. Ben de bu planı duyduğum için beni dirilttiler. Size çalışayım dedim. Hain olarak dirildim ama ben de masuma çalışayım çünkü masumlar çok az.
<laughs> Bu ne abi? Entrikalar dönüyor.
<laughs> Nasıl?
Yani yere üç tane kit attım.
Ya.
Tuzak attım. Mayın attım.
Hepsini ben aldım onların da.
Hepsini Suat aldı bir de. Hiçbiriniz almadınız.
Ben aldım bir tanesini, kurdum.
Yalnız
ben aldım kurdum da.
Peki bir şey diyeceğim. Osman en sonunda niye Suat'la Yağmur'a saldırdı?
Ben de anlamadım orada.
Osman.
Ki benim <laughs> benim Timur abi verdiğim bir söz vardı. O yüzden daldım da.
aynen.
Sadık hiç güçlenmemiş ki abi.
İyi de Osman'ı öldürmüş. Ay Osman diyorum. Suat'ı öldürmüştük. O sözüm gitti.
Abi harbiden ne entrikalar dönmüş
<laughs>
<laughs> Çok garip
Abi
O da
şeyler oldu.
ben bak
o da Timur abiye söz vermiş o da arka tarafta.
bizim, <laughs> bizim olay şuydu.
Timur abi herkesi kafaya almış.
Ben ölüyordum. Timur abi beni bıraktı. Ben sana da alacaktım. Sen benim hain olduğumu düşünüp beni öldürüp sen rahatlayacaktın güya.
Evet.
Hayır ben öylesine şeye sıktım Yağmur orada da.
O olay, olaya bak ya.
Sana demiyorum, ben Suat'a diyorum.
Ha.
Ama ama biz Suat'ı öldürdük orada.
Ya Su- Suat'ı çevirseydim çok güzel oyun olacaktı ya.
Abi.
Neyse bu da çok güzel oldu da.
Bence de.
<laughs> Garip bir şeyler oldu.
Sadık, Sadık da garibim hala diyor ki abi git al, abi git al. Git al diyor.
Abi git rolünü çal diyor.
<laughs> Öldürecekti yani. Adam sana vurmuyor.
Verdik ya.